Bizim zamanımızda medeniyet varken hastaneye giderlerdi. Mesela Acarların köyünde olaylar öyle değildi. Virüslü biri olduğu zaman adamı genelde kazığa oturtup yakarlardı ve böyle çığlık atarlardı. Evet, böyle.
Lan kes! Mal. Nerede kalmıştım?
Hatta küllerin ziyan olmasın diye sabun yaparlarmış. Ben bilmiyordum. Okuldaki yılbaşı çekilişinde hediye olarak bana o sabunlardan vermişti. Ha? Bu ne ya? <laughs> Bu nasıl bir zevk?
Ben bu evi daha önce görmedim ya. Dalsak mı? Ya bak yine önden gideceksin, öleceksin, seninle uğraşamayacağım.
Şotto madde.
<laughs>
Rakip ikiledi.
Bot lane'den yine iki dik sesi geldi. Bakayım. Tamam, sıkıntı yok. Karşı Xayah 62 diye. Late'e kalırsa alırız.
Oha lan!
Hayır yani oha böyle de odaya dalınmaz ki benim de özelim var sonuçta. Gelsenize beyler. Bir de mamam bitti. Gidip alsanıza.
Şotto madde.
Hayır!